Sevgili izleyenler, bugün Kütahya'dayız. Vatandaşlara Cumhurbaşkanı adayının kim olduğunu soracağız. Bu anketimiz kesintisiz olacak. Videoyu izledikten sonra kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgilerle başlıyoruz. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizler söylemek ister misiniz?
Yok, öyle bir şey konuşmuyoruz.
Adayınızı söylemiyor musunuz?
Yok.
Kemal Kılıçdaroğlu zaten de.
Oradan Kemal Kılıçdaroğlu cevabı geldi.
Evet.
Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Pekala. <laughs> Size soralım. Merhabalar. Siz oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ee, Erdoğan.
Pekala, geldik sizlere. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce'den bir bok olmaz la. Salak salak konuşma. La, ölümüne Tayyip.
Bizim Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan.
Ölümüne Tayyip.
Peki neden Erdoğan?
He?
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Açıklamasını yap.
Hemen geldim size.
Ya nedeni var mı ya?
Soruyoruz genelde.
Ya şu anda yapılanlarınızdan görüyoruz ya.
Türkiye'nin lideri değil, dünyanın lideri. Adam adam şey ya.
Teşekkür ediyoruz fikriniz için. İyi günler diliyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi biraz önce söyledim.
Pekala, kusura bakmayın, yeni anketteyiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
E, tabii istikrara baksana. Kime kalacak? Altılı yedi çetelere mi kalacak bu ülke?
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. İyi günler dileriz.
Eee fikirlerim. Boş teneke Kılıçdaroğlu'na mı kalacak boş tenekeye?
Hemen şurada vatandaş. Teşekkür ediyoruz efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hadi kolay gelsin. Vallahi bizim biz devlet memuruyuz. Böyle bir fikir beyan edemeyiz.
Pekala. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Pekala. Amcacığım merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ta, e, duruşu yani çalışması, başarısından dolayı.
Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ederiz fikirleriniz için.
Evet, evet Erdoğan.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler.
Adayınızı söylemek istemez misiniz? Pekala. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip cevabı geldi. Şuraya doğru gidelim. Size sorduk mu? Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap yok. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Pekala. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Konuşmak istemiyorum.
Pekala. Sevgili genç merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Pekala. Sizin efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan peki?
Neden Erdoğan? Ben siyasette ilgilenmiyorum. Anlamam da gerçi ama hizmet etmek lazım, çalışmak lazım. Ee, herkesin de çalışması lazım. Sadece siyasetçilerin değil. Birlik olmamız lazım, beraber olmamız lazım. Dünyada bir kaynama var. Türkiye'de de kaynama var haliyle. O şekilde rahat yaşayalım, güçlü olalım. Yani sonuç itibariyle o.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. İyi günler dileriz. Amcacığım merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben ne yapacağım ya?
Cevap gelmedi. Sizin adayınız kimdir?
Erdoğan. Kim olacak?
Pekala, teşekkür ederiz. Şurada vatandaşlarımız var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Pekala. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cevap vermek istemiyorum ben. Teşekkür ederim.
Gönlünüzde bir aday varsa söylersiniz.
Herhangi biri yok. Bence o, öyle biri yok yani.
Pekala.
Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizlerin?
Aynen.
Pekala, teşekkür ederiz. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala. Sizin adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız?
Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlerin efendim?
Buyurun.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öyle düşünüyorum.
Pekala, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim.
Sizler söylemek ister misiniz?
Sağ olun.
Pekala. Gençler merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Cevap vermek
Sizlerin adayı kimdir?
Benim yok ya.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Belli değil.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederiz.
Söyleyecek mi kim olduğunu?
Tabii ki de söyleyeceğiz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu işte, nedenini sorma.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizlerin?
Kılıçdaroğlu.
Pekala. Size dönüyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Sizlerin?
Erdoğan.
Erdoğan.
Peki neden Erdoğan?
Daha iyi yani yönetim şekli falan olsun. Yani hep ona verdim. De değiştirmeyi düşünmüyorum.
Gençlere soruyorum genelde. Ekonomiden memnun musunuz?
Yani şu an memnunuz. Yani aslında daha iyi olabilir ama yani yine de dış güçlere bakarsak biz daha iyiyiz diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz fikriniz için. Şurada vatandaşlarımız var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz. Şurada vatandaşlarımız var. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Teşekkür ederim. Ben ister misiniz? Peki. İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Söylemeyeyim.
Söyleyin efendim, anket yapıyoruz.
Ha, yok.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan'dan başkası yok zaten.
Pekala, teşekkür ederiz. Sizlere soralım. Gençler merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi kararımız yok ya.
Pekala. Şuradan hızlıca ilerleyelim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Pekala. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim.
Alsak çok mutlu oluruz. Heh, merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Nedeni var mı? yirmi yıldır her şey meydanda, ortada. Diğerleri güven vermiyor ki. Denenmişi varken denenmiş, denenmemişlerine gerek var.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi günler diliyoruz. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hanımefendi? Peki. Beyefendi var şurada. Size soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler.
Cevap gelmedi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Size soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. Gençler çok fazla konuşmayı tercih etmiyor. Özellikle bulmaya çalışıyorum gençleri ama hep yol değiştiriyor Kütahya'da. Sonra bizlere kızmayın neden hep yaşlara soruyorsunuz diye. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Memleketi soydular arkadaşım ya.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Erdoğan.
İki tane Erdoğan cevabı geldi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Tayyip Bey?
Bu adam çalışıyor.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için. Şurada teyzeler var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Valla içimde kalsın.
Pekala. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlerin adayı kimdir?
Sağ olun.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben söyleyeyim ben.
Buyurun.
Ee, Millet İttifakı.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Aynen aynen.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yorum yok.
Yorum yok. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
A K P.
Sizlerin?
AK Parti.
Neden Erdoğan?
Tayyip ya, reis.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için. Hızlıca sormaya devam ediyoruz. Şurada bayağı bir kalabalık var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
İyi günler. Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Hangi kanaldan geliyorsunuz?
YouTube'dan, medya ile.
Medyalı.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan. Ötekinde P K K sevicileri yok.
Pekala.
Bu Kütahya'dan bir şey çıkmaz.
Sizlerin adayı kimdir?
Tek millet, tek devlet, tek vatan, tek bayrak.
Adayınızın adını alalım.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz.
YouTube'dan mı seyredeceğiz?
YouTube'dayız. Kesintisiz anket. Kesmiyoruz, biçmiyoruz.
Tamam.
Olduğu gibi yayınlıyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler.
Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala. Size soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Gizli içimizde.
İçinizde peki. Sizler?
Anacığım.
Kim?
İ- İsim vermeyelim de.
O zaman mevcut iktidardan memnun musunuz?
Bir- bir dakika, Bir dakika. Bilinçlenmiş yurttaş demokrasinin ön koşuludur. Ayet-i kerimelere bakacaksın. Yapılan işlere bakacaksın. El hakkı min rabbik ve la tekûnenne minel mümterin diyor Rabbim. Artı Nisa suresinde işi ehline verin diyor. Bakacaksın. Yine Şems suresinde ne diyor? Sana iki yol gösterdik. İyi yol, kötü yol. Kafanı çalıştıracaksın, olaylara bakacaksın, değerlendireceksin. Allah bu aklı vermiş, ona göre oy kullanacaksın. Memleket için hangisi hayırlıysa Rabbim onu nasip eylesin diyoruz.
Gönlünüzde bir aday var.
E, mutlaka vardır.
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz diye sorsam.
Onu işte az önce söylediklerimden yorum yap anacığım. Daha anlaman lazım yani.
Pekala, teşekkür ediyoruz. Sizi anketimize kararsız olarak ekliyoruz o halde.
Durum bu. Efendim?
Sizi anketimize kararsız olarak ekliyoruz. Aday belirtmediğiniz için.
Siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Teşekkür ederiz efendim. İyi günler diliyoruz.
Hayırlı olsun memleket.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan.
Sizlerin?
Düşünmüyorum.
Pekala.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ olun.
Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Yoksa bende kalsın.
Pekala, sizde kalsın. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala. Şöyle biraz karşı yola geçelim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ ol, teşekkür
Sizlerin adayı kimdir? Merhabalar, iyi günler dileriz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Valla ben yabancıyım, bu nasıl?
Sizlerin?
Muharrem İnce.
Sizlerin?
Ben de yabancıyım.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. Erdoğan. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tayyip, Tayyip. Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir? Merhabalar. Size soramayız, camınız kapalı. Kusura bakmayın. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
İrfan Uzun.
Kimdir o?
Büyük Birlik, şey Adalet Birlik Partisi.
Pekala. İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye sorsak?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yok, sağ olun.
Pekala. Hanımefendi var. İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ne bileyim, bir o güne uğramış Allah Allah izin vermiyor. Nasip.
Gönlünüzde bir aday var.
Elbette ki.
Pekala. Söylemek istemiyorsunuz.
Her gönülde bir aslan yatar.
Gençler merhabalar. Nedir o fotoğraflar?
Arkadaşın doğum günü abla da.
Çok büyük bir sürpriz olacak.
Aynen abla. Doğum günü için yapıyoruz.
Oy kullanabiliyor musunuz?
Daha kullanamıyoruz abla ya.
Pekala, iyi günler dileriz o halde.
İyi günler abla.
Teyzeciğim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yok, konuş.
Sizlere sorsak efendim, sohbetinizi böldük kusura bakmayın. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki reisimiz belli, adı belli, kendisi belli. Ülkemizin geleceği açısından.
Adayınızın ismini alalım.
Cumhurbaşkanımız, şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için.
Bizim ülkemizin
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Hemen alıyorum.
Ben söylemeyeyim.
Pekala, size döndüm.
ülkemizin geleceği için eğer bu ülke devam edecekse Lazıyla, Kürdüyle, Türküyle hepsi bir mümin, bir Müslüman olarak bir varız. Çanakkale'de neyse bugün de aynı şey yaşanıyor. Onu hiç unutmamamız lazım. Ülke bizim. Eğer bizim olmasını istiyorsak, başkasının boyunduruğunun altında yaşamak istemiyorsak, bağımsız halde devam etmek istiyorsak Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. Şurada gençlerimiz var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bilmiyorum.
Sizlerin efendim?
Yok, bilmiyorum.
Oy kullanacaksınız. Gönlünüzde bir aday varsa söylerseniz çok mutlu oluruz.
Tayyip'e vereceğim ben ya.
Sizler?
Ben de öyle.
Pekala, teşekkür ederiz. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Şu anda hala belli değil.
Kararsız. Peki geçmiş seçimlerde kime oy verdiniz?
Kararsızım. Tayyip'e verdim.
Şu an neden kararsızlık içerisindesiniz? Asıl sebebi nedir?
Bilmiyorum.
Ekonomik şartlar mı?
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Genel gidişat mı? Pekala, teşekkür ederiz. Sizlerin?
Rica ederim.
Biz de aynıyız ya, kararsız daha şu anda.
Kararsız. Siz de geçmiş dönemlerde AK Parti'ye oy.
Evet, gençlere yönelik bir şey yaparlarsa vereceğiz bakalım. Bunları emekli ettiler ama bize daha şu anda bir şey yok. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü adalet yoktur ülkede. Eğitim kötüdür. Ekonomi şartları zaten belli. İnsanlar geçinemiyor. Bir et zaten beş yüz lira olmuş. E, bir ayakkabı zaten en kötü bin lira.
O yüzden ülkenin değişmesini istiyorum.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan çünkü ötekinler P K K'yı destekledikleri için sevmiyorum yani.
Peki Hüdapar'la yapılan anlaşma hakkında ne düşünüyorsunuz AK Parti'nin?
Valla onu düşünecek bir şey yok abla. En azından ötekinler gibi değil yani. Ötekinler birebir resmen bölecekler ülkeyi yani.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayımız reis.
Neden reis?
Neden reis? Ee, biz tırcı, kamyoncu olduğumuz için bu yapılan hizmetler, yollar, hastaneler, eğitim kurumları. Yani gidişat iyi.
Teşekkür ediyoruz.
Vatandaş para yok diyor. Ben bakıyorum bütün A V M'de ağzına kadar dolu. Ee, yollarda ona keza, restoranlar. Yani millet kolay gelsin.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Bunun doksan dokuz öncesi var, doksan dokuz sonrası var. doksan dokuz öncesini düşünürsek e, şu an sanki e, depremi Tayyip Erdoğan yaptı sanıyorlar. Ve artı doksan dokuz depreminde e, bir, bir ülkede veya bir şey dediğim şehirde deprem olmuşken e, par, e, Sayın Ecevit'e uykusundan kaldırmadılar. Bir gün geç gitti diye adamı rencide etmeye çalışıyorlar veya farklı yönlere şey yapıyorlar. Neden yani? Hani bu yapılanları görmüyorlar da yapılmayanları mı görüyorlar?
Öncelikle Recep Tayyip Erdoğan'ın depremi yaptığını düşünmeyen insanlar. İnsanlar Recep Tayyip Erdoğan'ın depremi, deprem sonrası yapılan şeyleri yönetemediğini düşünüyorlar. Bunu belirtmek isterim.
doksan dokuz öncesi Ecevit çok güzel yönetmiş mi?
Onu da anlattım sizler.
Ha. doksan dokuz öncesi e, ben otuz dokuz yaşındayım ve onu çok iyi biliyorum. Ya hastanelerde çırılçıplak insanlar hastane kapılarının önlerindeydi depremde. Şimdi neredeler?
Enkazın altındalar.
O zaman değiller miydi? O zaman enkaz yok muydu? Şu an enkaz vardı, o zaman enkaz yok muydu? doksan dokuz depremde hiç mi enkaz olmadı?
Aynı şeyi sorguluyoruz aslında.
Ha.
Yani şu anda var, o zaman da var. Kabul.
Yani ama o zaman bir şehirde vardı, şu an on şehirde var. Adam hangi birine yerişsin? Bir de o, yani böyle düşünün. Yani bilmiyorum ama ne olursa olsun inşallah yani aynen Tayyipçiyiz.
Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sizlere sor. Şurada gençler, onlara sormuştuk. Teyzeciğim merhabalar. Cumhurbaşkanı alt- aday- adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki neden Erdoğan?
Ee, en iyisi olduğu için.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için. Şurada vatandaşımız var. İyi günler diliyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani bizim e, ülkemize en iyi büyük katkıyı veren o. O yüzden.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Mansur Yavaş.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu aday Millet İttifakı'ndan. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz? Ona oy alalım.
Yok, teşekkür ederim.
Pekala. Vatandaşların oyu geçersiz. Cumhurbaşkanı adayınız?
Müsait değilim. Sonra şey.
Pekala.
Bize bakıyorlar dedelerim oradan, yetişmem lazım oraya. Soracağım sizlere, merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Biz söyledim ben yukarıda Cumhurbaşkanı adayı Tayyip Erdoğan'a vereceğiz yani başka bir yere vermeyeceğiz.
Ha. Pekala, biz ekip arkadaşlarımıza sor, sordunuz, cevapladınız pekala.
He, he söyledim ben. Söyledim.
Size soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler, sağ olun.
Pekala. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Geliyor geliyor Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst. Ben, benim gördüğüm dürüst bir insan.
Daha önceden AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Hayır.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz. Sizlere soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben söyledim ama yine bir
Söylediniz mi? O zaman teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz. Hanımefendi merhaba. Size soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Şu anda söylemek
Pekala, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Pekala, size soralım, merhabalar. Biraz aşağı doğru inelim. Burada ses var. iki bin on sekiz yerel seçimlerinde yüzde yetmiş bir oyla AK Parti'nin kazandığı ve yüzde on altı oyla Muharrem İnce'nin kaybettiği seçimde Kütahya'nın bu anketinde nasıl sonuçlar çıkacak? Biz de çok merak ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap yok. Merhabalar teyzeciğim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? İşte mi? Pekala. Söylemek istemediniz. Gençler merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Küçüklüğümden beri onu seçiyorum.
Sizlerin sorduk mu size daha önceden?
Bir dakika belki habere çıkacağız. Sordunuz Recep Tayyip Erdoğan dedi.
Daha önceden sorduysak eklemeyelim ankete.
Aynen aynen. Aynen aynen. Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala. Teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya büyük ihtimalle ben başkasını seçmem. Neden seçmem? Ee, Tayyip Erdoğan derim. Neden Tayyip Erdoğan derim? Zaten her şeyi hani istediği kadar aldılar zaten. Şimdi başka yeni birisi gelirse o da almaya çalışacak. Ne olacak? Türkiye iyice içe gidecek.
Doğru bir düşünce mi sizce bu? Bir şeyler alması. Diğer adayların da aldığını düşünmeniz.
Ya bence doğru değil ama işte insanlar bunu kendi yapıyorlar, kendileri hak ediyorlar. Neden kendileri? Konuşma özgürlüğü varken kendini diyanet etmiyorlar, konuşmuyorlar. Örnek veriyorum. Hani şimdi diyelim ki insan vallahi ya cahilliğe doğru gidiyoruz. Akıllanca yerde iki bin yirmi üçe girdik. Şu an biz e, bin dokuz yüz doksanıncı yıllarda yaşıyoruz şu an.
Yine de Erdoğan diyorsunuz ama.
Aynen.
Pekala, teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden yaptıklarını görebilirsin şekerim iki bin yirmiden beri. İHA'larımız, SİHA'larımız, tanklarımız, S dört yüzlerimiz, başörtü sorunu, Suriye sorunu hepsini halletti elhamdülillah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah iki bin yetmiş bir hedefimiz.
iki bin yetmiş bir.
Evet.
<laughs> Teyzem ya, güldürdün bizi. Merhabalar genç. Nasılsın? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan abla.
Neden Erdoğan?
En mantıklı aday o abla ya.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsun peki?
Düşünmüyorum abla.
Pekala, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Geçtik. Cumhurbaşkanı. Hemen geliyorum. Peki ekonomiyi nasıl buluyorsun bir genç olarak?
Abla ekonomi iyi de enflasyon kötü diyeyim ben. Ekonomi kötü demeyelim.
Evet. Öyle değil mi?
Aynı şeyler değil abi. Merkez Bankası'na giren dolarlara bakalım. Aynı şey değil bence. Araştıralım mı abi?
Pekala, teşekkür ediyoruz.
Tabii, iyi günler.
Şurada bir vatandaşımız var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi değişim olmasını istiyoruz artık galiba Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizleri?
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti peki?
Ben öyle diyorum.
Neden Erdoğan diye sor, pardon, neden Kılıçdaroğlu diye soruyorum sizlere?
Yani bir değişim verdim, oy verdim.
Daha önceden AK Parti'ye oy vermiş miydiniz? Şu an asıl değişmek istemesinin sebebi nedir peki? Yani oyunuzu değiştirmenizin asıl sebebi nedir?
Yani bir değişiklik olmasını istiyorum artık yani.
Pekala, teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
<clears throat> Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti'ni, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti kurumu, kur, kuracağından dolayı Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yorum belli.
Pekala, teşekkür
Türkiye'deki durumu belli. Her şeyden önce ben şunu derim. Herkes önce kapının önünü süpürecek. Kütahya'daki durumu görüyoruz. Yani sadece millet e, bir cumhurbaşkanlığı konumu değil. Bugüne kadar hep yalanlarla tren geliyor diyerekten çıkardıkları milletvekilleriyle. Hastanenin diğer yerlerde iki yılda biten hastaneyi beş yıldır Kütahya'da bitmemesi. Kaplıcalarla dolu olan Kütahya'mda hiçbir hizmetin gelmemesi. Yani Kütahya'ya yıllardır üç, dörttü full çıkardığımız günlerde hiçbir hizmet alamadık. Ormanlarla kaplı olan ilimizi Afyon'a, hani ben şövenist bir, aslında şövenist bir Kütahyalıyım. C H P'sinden onda bunda değilim. Herkes önce kapının önünü süpürmeli. Ben Kütahya konumunda Ankara'dan önce Kütahya'yı kalkındıracak kişileri beklerim. O nedenle Kılıçdaroğlu'nun bu konuda Türkiye vizyonunda her ili başka konularda değil, ilin konumunda değerlendireceğine inandığım için.
Teşekkür ediyoruz fikriniz için. İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hızlıca anket yapmaya devam ediyoruz sevgili izleyenler. Şurada vatandaşlarımız var. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bakacağız bakalım.
Pekala, sevgili genç, Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizleri?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizleri?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizleri?
Abla şu Bağkurlulara E Y T'yi versinler ya, babam sinir oluyor.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Başkan.
Pekala, teşekkür ederiz. Ee, şurada bir vatandaşlarımız var. Size soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlere soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Pekala. Size soralım beyefendi. Şurada yanda vatandaşlarımız var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Teşekkür. Sizden alalım.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Benim bileceğim.
Pekala. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim.
Pekala, cevap vermek istemediniz. Şurada bir hanımefendi var. Sizlere soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ne için?
Anket yapıyoruz. İl il geziyoruz.
Ne hakkında?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kimedir efendim? Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan. Var mı gönlünüzde bir aday?
Doğan.
Erdoğan.
Doğan, Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için. Burada ses var, biraz aşağı doğru inelim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan tabii.
Pekala, teşekkür ederiz. Ne zaman yayınlanır? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Pekala. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Türk iş biliyorum.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü başkası gelemez ondan ya.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için.
İyi günler.
Oy kullanabiliyor musunuz?
Efendim?
Oy kullanabiliyor musunuz diye soracağım. Yüzünüzü gördükten sonra küçük olduğunu fark ettim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Pekala. Hiçbir vatandaşı es geçmemeye çalışıyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler. Oy kullanmıyorum.
Pekala. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sonra.
Pekala. Şurada gençler var. Sevgili gençler, oy kullanabiliyor musunuz?
Yok hayır.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi bilmiyorum.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler.
Cevap gelmedi. Şöyle. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ee, Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz. Şurada gençleri gördüm. Nereye kayboldular? Yol değiştirdiler sanırım.
Evet.
Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Pekala, duyamadım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben oy kullanamıyorum ya.
Sizler oy kullanabiliyor musunuz?
Yok, kullanmıyorum.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim oldu belli.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Henüz karar vermedim.
Geçmiş seçimlerde AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Evet.
Şu an neden kararsızsınız?
Yani kararsızlık değil aslında. Yine netim ama yine de emin değilim.
Artık koşamayacağım peşinizden. Şuradan devam edelim. İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Biz Türk değiliz.
Türk değilsiniz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Erdoğan.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Doğru dürüst adam. Yaptıklarını görüyoruz. Yapacakları da göreceğiz inşallah.
Teşekkür ederim.
Yani Kılıçdaroğlu'na verecek değiliz herhalde, değil mi?
Bilemiyoruz efendim.
İyi günler.
Kendi kararı. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Cevap gelmedi. Pardon, kusura bakmayın. Sizlere soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Erdoğan cevabı geldi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Pekala. İyi günler. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Aday ismi alalım en azından.
Muharrem İnce.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Pekala. Hızlıca ilerlemeye devam edelim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala. Oy kullanabiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sormuşuz sizlere sanırım, kusura bakmayın. Çok fazla vatandaşa sorduğum için zaman zaman aynı kişilere sorabiliyorum. Merhabalar, nasılsınız? Kolay gelsin. Bizlerdeyiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip tabii ki de ya.
Neden Tayyip?
Yani neden? Nedeni belli ya. Yani altılı masa çok sıkıntılı bir şey ya.
Peki ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Esnaf olarak değerlendirirsiniz.
Yani ekonomimiz çok iyi bir ekonomimiz yok. Yani ben dışarılarla kıyaslama yapmayacağım. Dışarılarla kıyaslama yapamazsın. Ee, yani bizim ekonomimiz yüzde seksen, yüzde doksan iken onların ekonomisi yüzde yedi, yüzde sekiz civarında. Ama tabii ki de e, Tayyip, Tayyip'ten başka da oy verecek. Yani vermiyoruz. Rica ederiz. İyi günler.
Hızlıca sormaya devam ediyoruz. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Bey?
E başka ülkeyi yönetebilecek yeterlikte bir adam var mı?
Teşekkür ediyoruz bilgileriniz için. Hanımefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yok, teşekkür ederim.
Pekala. Şuradan hızlıca sormaya devam ediyoruz. Amcacığım merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Devlet Bahçeli.
Pekala. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap gelmedi. Vatandaşlar çok hızlı yürüyor. Nefes nefese kaldım. Aynı zamanda konuşmaya çalışmak çok zor. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayım.
Evet.
Muharrem İnce'yi vermek istiyorum ama.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala. Size soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler.
Sizlerin?
Tayyip Erdoğan.
Sizlerin adayı kimdir Cumhurbaşkanlığında?
Erdoğan.
Pekala. İyi günler, size soralım. Size soralım amcacığım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim olabilir sence?
Kim olsun efendim?
Vallahi düzgün, hırsız olmayan, çalmayan birisi olsun.
Var mı bu kriterlere uygun bir adayınız?
Var tabii.
Alalım adını.
He?
Adayınızın adını alalım.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz efendim. İyi günler dileriz. Hızlıca şuradan gençleri gördüm. Yakalayabilirsem ne mutlu bana. <laughs> Bizleri görünce karşı yola geçiyor insanlar. Size soralım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap gelmedi. Merhabalar, size soralım. Sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Aday ismi alsak çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederiz.
Sizler?
Tayyip Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz. Ben ama sana soracağım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlerin adayı kimdir?
Bunun, bunun Tayyip.
Sizlerin adayı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yapılanlar ortada yani.
Pekala, teşekkür ederiz. Teyzeciğim size soralım. Şurada bir gencimiz var. Yetişebilir miyiz acaba? Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Pekala, teşekkür ederiz. Oy kullanabiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ee, onun için bir açıklama yapmak istemiyorum ben.
Pekala, teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sinan Oğan.
Sinan Oğan. Neden Sinan Oğan?
Milliyetçi olduğu için.
İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kararsızım onda.
Pekala, teşekkür ederiz fikirleriniz için. Orada müzik sesi geliyor. Biraz aşağı doğru ilerlememiz gerekecek. Pekala. O zaman son üç kişiye soruyorum ve anketimizi burada sonlandırıyoruz. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben yorum yapmak istiyorum.
Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Adalet, hukuk için tabii Kılıçdaroğlu'nu.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Kim? Söyle bakalım.
Muha- Muharrem İnce.
Sizlerin?
Ben Recep Tayyip Erdoğan ya.
<laughs> İkinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Bence Erdoğan.
Anketimizi burada sonlandırıyoruz sevgili izleyenler. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve destek butonundan bizlere katılmayı unutmayın. Sevgilerle.